Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? E, bu hafta Mehmet'le beraber e, Kartal Otopazarı'na geldik. Piyasanın nabzını tutacağız. Fakat bu video arkadaşlar beş bin beğeni gelirse e, bundan sonra sık sık otopazarlarına ihmal etmeyip devam etmeye çalışacağız. Bak burada abide şey var. doksan yedi Escort bir altı yüz seksen bir bin kilometrede iki yüz otuz yedi bin lira. Çok temiz ama değil mi Mehmet?
Gıcır gıcır.
Bak abi bayağı ilgilenmiş. iki yüz otuz yedi bin liraya. Yani görüntüsünden daha güzel duruyor bence. on plakalı, Balıkesirli. Muhtemelen başka yerden getirmiş. Ford Escort. Polo iki bin yedi, yüz otuz yedi bin lira. Kilometre pardon. <laughs> Şaşırdım ya.
Kilometreyle fiyatı karıştırıyorsun.
Vallahi beş yüz kırk yedi bin liraymış lan.
iki bin yedi model ha.
bir dört Trendline. Nissan Micra bir iki Street otomatik. altmış dokuz altı yüz yirmi bin T L fiyat yazılmış. Aa, Saab'ı görüyor musun Mehmet? Kabrio şuna bakalım ne?
Bakalım ya neymiş.
Rengi çok tatlıymış değil mi? Saab. iki bin altı dizel. iki yüz otuz üç bin kilometrede yedi yüz kırk dokuz yazılmış full. Gayet şık. Bizim arabanın rengine ne kadar benziyor değil mi?
Evet.
Renk olarak çok güzel. Ya benim sevdiğim renk. Kabrio. İki kapılı Saab. iki bin altı model. Deri koltuklu. Otomatik vitesli. yedi yüz elli bin liraya. Nasıl tercih eder misin Mehmet? Clio mu Saab mı?
Clio.
He? <laughs> Ya şimdi her arabayı çekemeyeceğiz diye arkadaşlar. Burada e, gözümüze çarpan, dikkati çeken farklı arabaları çekmeye çalışacağım ki hani e, sonra sitem etmeyin. Evet, hatasız Kangoo iki bin dört model bir beş dizel iki yüz seksen sekiz bin kilometrede üç yüz on beş bini yazılmış. Çift sürgülü hatasız Kangoo. Bir dönemler bunlar bayağı meşhurdu, bayağı tutuluyordu. iki bin dört model. Ya bu kasa aslında sevdiğim kasa ilk Kangoo'lardan. Ya Kangoo deyince aklımıza bu geliyor zaten. Daha sonra modeller farklılaştı ya. Fiyatı üç yüz yirmi beş yazılmış. Bu da bayağı temiz duruyor. iki bin on üç Polo beş yüz altmış bin yazılmış fiyatı. iki yüz otuz yedi bin kilometrede. Siyah. Ya şöyle aralara gelin. Megane'lar var. Genelde e, araçlar tabii piyasa aracı. Megane, Beeper dört yüz otuz beş bin lira yazılmış. Nemo dört yüz otuz bin lira Megane iki bin beş model. üç yüz bin kilometre L P G'li bir altı benzin L P G dört yüz otuz bin T L yazılmış.
Hatasız Highline paket. Şimdi bu araçlarda arkadaşlar paketler var. Şimdi ben e, araçlarda tabii fiyatlarını söylerken e, siz kendi aracınızı bunlarla karşılaştırmayın. Bunlarda araçlarda paketler var. E, opsiyonlar değişebiliyor. dokuz yüz otuz beş bin lira yazılmış. seksen iki bin kilometre. Bak mesela kilometresi çok düşük. iki bin on yedi model. iki bin on sekiz çıkışlı dokuz yüz otuz beş bin T L yazılmış. Yani siz kendi aracınızı bununla karşılaştırmayın. Tabii bunların tabii paketleri var, opsiyonları var. Biz burada gördüklerimizi size aktarmaya çalışıyoruz. C yüz seksen otomatik vitesli, sunrooflu, iki bin on bir model. yüz altmış dört bin beş yüz kilometresi. Kilometresi gayet güzel. bir milyon yüz elli bin yazılmış. Avantgarde paket. Nasıl Mehmet? Fişek gibi değil mi?
Fişek gibi aynen.
Çok güzel ya maşallah. Benzinliymiş. Hiç tüp takılmamış. iki bin lira hasar kaydı yazmış. beş yüz otuz beş bin lira Polo. altı yüz kırk bin liraya Nissan Qashqai var. iki bin on model. Ama havada güneşli, oldukça sıcak bugün. Ekim ayında normalde e, geçen hafta biraz soğuktu. Bu hafta biz şansımızla biraz güzel havaya denk geldik. Bak araç sahipleri genelde gölge altına çekmişler. Şu ileride, aslında şu ileride normal daha fazla oluyordu ama bu biraz araç az değil mi sanki? Daha eski geldiklerimize göre.
Fena değil ya. Eski geldiğimize göre tabii şuralar daha dolu oluyordu.
Biraz azalma var. Hmm, biraz azalma var. Yani
Ama gene şey değil, boş değil ya.
şey yok ya, fark ettiğim. Ee, araç başı pazarlık pek yok. Genelde de şeyci sanki, e, galerici gibi. Dışarıdan hususi getiren az gibi sanki. Tabi araç girişte iki yüz elli lira bu arada. beş yüz yirmi beş bin lira. iki bin on iki Fluence. iki yüz seksen dört bin kilometrede. Bak senin Clio'dan var Mehmet. Mehmet'in Clio'sunun aynısı.
Aynen. Modeli de aynı.
Hayırlı işler. Sizin araç mı? Bizim arkadaşlar da var aynısı da. <laughs> Ha, aynı mı?
Kilometresi de aynı. Neredeyse. Bir beş kilometre, beş bin fazla.
altı yüz otuz beş bin yazılmış. bir beş D S I Clio Joy paket. yüz on sekiz bin yedi yüz. Mehmet de acaba benim arabam dört yüz yapar mı diyordu bak. Hadi gözün aydın. Hayırlı işler. Evet. beş yüz otuz bin lirada Accent Blue iki bin on iki model bir dört L P G'li iki yüz elli bin kilometrede. Devam edelim. Evet. Clio'nun arttığını görünce gözüne güldü ha.
Fiyatlar çok gereksiz yüksek ya.
iki bin on bir model Civic yüz bir bin kilometrede. Kilometresi gayet düşük. Güzel yani. altı yüz altmış bin lira yazılmış. dört parça değişenli. Pardon, dört parça boyalı, değişen yok. iki bin, iki bin on bir bir altı Civic. dört yüz seksen beş bin liraya Octavia iki bin üç model. beş yüz seksen yedi bin beş yüz lira, yüz seksen beş bin kilometrede iki bin on model Jetta.
Ama beş yüzün altta pek e, elli yüz bin pek araba yok gibi duruyor değil mi? Yani beş yüz,
beş yüzden başlıyor ya.
hani önceden böyle üç yüz falan <laughs> çok zor. Hani belki şu belki Palio vardır.
Palyo'ya bakalım kaç.
Böyle iki yüz seksen falan vardır bence. Ha? Aynen iki yüz otuz yedi bin yazmış. bir dört Palio benzinli iki bin yedi model. iki yüz otuz yedi bin T L yazılmış. beş yüz yirmi bin lira. Şahin'e bak bakayım. Şahin tahmin et ne kadar sence? Şu uzaktan bak bakayım şöyle.
Bakmıyorum abi. iki yüz elli.
iki yüz elli, evet geliyoruz.
yüz doksan beş. İyi.
yüz doksan beş iyi. Evet. Tahminden düşük çıktı.
Tahminen düşük.
iki bin model yüz doksan beş bin yazılmış. Hidrolik direksiyonlu, enjeksiyonlu. Normal daha fazla araç oluyordu burada. Ee, biraz azalmış. Ee, tabii durgunluk olunca, hani alsatı az olunca demek ki insanlar ya getirmiyorlar.
sıfır G var bak burada.
Sıfır. yedi yüz kırk yedi bin lira bir dört easy. Sizin, sizin araç mı?
Evet, benim aracım.
Biz şöyle araba fiyatına bakıyoruz da otozlar video çekiyoruz.
Ha, doğrudur. Bayi fiyatının altına veriyoruz zaten, biliyorsunuz, aynen.
Öyle mi? Yani takip etmediğim için bilemiyorum fiyatını da. bir dört easy e, ekstra.
yedi yüz altmış yedi, yedi yüz kırk yedi, yirmi bin lira altına veriyorum. Kazası hiçbir şey yok. Tertemiz.
Sıfır kilometre araç.
Sıfır. Aynen öyle.
Maşallah.
Arkadaşlar çok şaşırıyor. Diyor kesin bir şey vardır. Sen bunu bu kadar uyguna vermezsin. Hatta sen bu fiyata yazın diye bizimkiler satılmıyor diyor.
İ- ihtiyaç, ihtiyaçtan mı? Hani acil.
Acil. Acil satacağız.
Ha, öyle mi?
Aynen.
İstersen telefonu vereyim, paylaşayım. Hani öyle. Ama abi sen bugün satarsan bunu. Muhtemelen şimdi birkaç gün sonra video yayınlayacağız. O yüzden e, şimdi rahatsız ederler telefonu.
Ha, öyle mi?
Sonra derler, <laughs> derler ki <laughs> doğru.
Doğrudur. <laughs> Büyük ihtimalle. <laughs> Doğrudur.
<laughs> Sonra kurtulamazsın. Çünkü fiyatı e, arkadaş dediğine göre yirmi lira düşük, uygun fiyat. Sıfır kilometre olunca değerlen, değerlensin, yani değerlensin diye e, getirmiş buraya.
Aynen. Sıfır, aynen öyle. altı ay zaman bekletmiş. Ondan dolayı satılabiliyor.
Yani böyle bu tarz bir araçlar arıyorsun arkadaşlar. Kartal Otopazarı biçilmiş kaftan. Bak arkadaş e, galerinin altında fiyat veriyor.
Aynen öyle.
Şimdi yerinde görünce tabii fiyatları daha kapma şansın oluyor. Şimdi videoda izleyen arkadaşlar şimdi izleyecek, bakacaklar.
Tabii.
Ya fiyat uygun ama gelip alamayacak tabii haliyle.
Büyük ihtimalle. Var, var aynısından var.
<laughs> Var mı?
Adam dokuz yüze koymuş. Biraz ekstra takmış. Bir şeyler makyajlamış.
Şimdi Ege'yi takip edenler daha iyi. Ben şimdi takip etmediğim için bilemiyorum da fiyatlarını.
Evet.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun.
Şöyle iç tarafa doğru devam edelim. Bakın şurada
Bak senin, senin arabadan Broadway.
bak Clio var, taç paket. Taçı da taç diye yazmış yalnız bak. altı yüz yetmiş beş bin lira iki bin yirmi model taç paket.
Okunduğu gibi yazılır.
Yalnız e, iki bin yirmi model ama Mehmet.
iki bin yirmi.
E, modeli bayağı yüksek, kilometresi düşük. altmış beş, altı yüz yetmiş beş bin lira yazılmış.
Diğeri neydi? Joy paket olan. E bu baya, baya uygun değil mi ona göre?
altı yüz otuz beş de o ya.
E altı yüz yetmiş beş lira. Taç paket yani hem orta paket.
iki bin on beş modeldi o.
Bak iki bin yirmi model. Modeli de yüksek.
Evet, modeli güzel.
Evet abi mod
Kilometresi süper, altmış beş binde.
kilometre düşük. Arkadaşlar var bundan da az önce baktık. Ona göre fiyatı bayağı uygun geldi.
Uygun.
Joy paketlere göre.
Taş bu da bir de.
He, seninki taç.
Kilometre yok. Model yüksek.
Kaza mazaf bir şey var mı bunda?
Abi yedi bin lira trameri var. O kadar olur yani. Sağ tarafta boya var.
Şey değil ama ya.
Hani büyük bir kazası.
Ya yok, fiyatı şeymiş. E, hem model yüksek, düşük kilometre, fiyatı düşük.
Tabii. Tabii.
Abi hayırlı işler.
Durgun, durgun piyasa abi.
Ondan demek ha, diyor aşağı çek herkes.
Durgun, durgun. Normalde yedi yüz lira var araba.
Doğru. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
A few minutes later.
Evet, iki bin on yedi Megane yüz yirmi beş bin kilometrede bir beş dizel dokuz yüz kırk beş bin lira. İkon full paket demiş. Hayalet göstergeler, ayakta ba- bagaj açma, değişen yok, boya yok. Bu da güzel yazmış yani yüz yirmi dokuz yüz kırk beş. Genelde şuradaki araçlar çok temiz oluyor. Ben hep videolarda söylüyorum. Bakalım bunlar temiz çıkacak mı? Evet, birkaç defa çekmiştik burada. üç yüz on bir bin kilometrede Vectra iki bin. iki yüz altmış beş bin lira yazmış. Full artı full. Nasıl?
Güzeldir.
Tabii hastasına, hastasına Vectra işte. Yolda da gider. iki bin model.
Walker'da Astra.
iki bin on model iki yüz kırk sekiz bin kilometrede dört yüz altmış bin lira yazmış. Full artı full. bir üç dizel. Temiz araba ya. Bunlar da tabii boyası, bo-, boya koruma falan yapılmış. Temizliği de yapılmış. iki yüz seksen üç bin kilometre. Kia Cerato iki bin altı model. üç yüz doksan sekiz bin lira. beş yüz altmış dört bin lira. beş yüz altmış altı bin lira Clio. Bu da beş yüz on bin lira arkadaşlar. Golf. Evet, bugün ilk Golf'ümüz. dokuz yüz doksan sekiz bin lira yazılmış. Dizel otomatik doksan dört bin kilometrede iki bin on yedi model. Golf yedi buçuk. Valla temiz bir araba almak isteyenler demek ki üç yüzü gözden çıkaracak değil mi Mehmet? üç yüz, üç yüz elli.
dört yüz zaman aşağı
Tabii dört yüzün altına kadar da biraz şeyli olur. Masraflı olur. U-, uğraştırır.
Ibiza doksan dört model.
doksan dört Ibiza yüz yetmiş sekiz bin T L. kırk bir plakalı. Hayırlı işler abi. üç yüz yetmiş beş liraya da Focus var. Gia iki bin iki model. üç yüz iki bin kilometrede. Burada üç yüz bin liraya, üç yüz bin kilometre pardon, fiyatı yazmamış. Diyor iki yüz altmış beş bin lira. doksan sekiz Corsa bir dört Swing.
Yine ufaktan bir hareket var. Bak böyle e, ziyaret edenler var. Öyle çok da ölü değil şu anda. Ya ben bu kadar e, insan gezeceğini tahmin etmiyordum aslında da. Yani piyasa durgun durgun diyorlar ya herkes. yedi yüz yirmi bin lira Insignia. iki bin on model. Trameri var. Yok pardon, bir altı turbo yüz seksen beygirlik. yedi yüz yirmi bin T L yazılmış. Sport Tourer paket. beş yüz kırk sekiz bin liraya Corsa. Tam otomatik. Cam tavanlı. Baba.
Soldan dönelim. Bak. Çok iyi. Mitsubishi.
Aa, abi nasıl yapmış ya? Na, nasıl bir şey bu Mitsubishi?
Mükemmel. Motor durumu çok iyi.
Hoş geldiniz.
Evet. Mitsubishi. Bakıyoruz, video çekiyoruz ya araçlarla ilgili. İki...
Hangi kanal, hangi şey?
YouTube'da Hobby Car.
Hobby Car.
Kartal Otopark'ta çekiyor. Arada çekiyordum da bayağıdır gelmemiştim.
Hava güzel olunca değerlendirelim.
Güneşe.
Aynen, güzel yer abi.
<laughs> iki yüz altmış bin lira yazmış arkadaş. En full paket. Ee, ne? Dij, dijital klimalı. Dijital klima var bunda. Vay be. doksan dokuz model. Sunrooflu.
Makam aracı abi.
Dijital klima nasıl oluyor bunlarda ya? Vay be. Japon arabası ya. Adamlar yapmış demek değil mi? iki yüz altmış bin lira fiyatı var arkadaşlar. doksan dokuz Mitsubishi Carisma. bir altı mı bu? İkisi.
bir sekiz benzinli.
bir sekiz. L P G var mı?
Yok. Sunrooflu full abi. En full paketi.
Tam o.
Ama
Bizim bir, bizim bir amcada vardı bu. Çok yolda iyi gidiyormuş ya bu.
abi bu şöyle diyeyim sana, yani sağlam bir kullanıcıysan yani dakikada üç yüz kilometre görüyor yani rahat.
Ya. Şey ya, araba iyi.
Yeter ki dokun sen arabaya.
Zamanın kral efsane arabalarından birisi işte ya. Hayırlı işler kardeş, kolay gelsin. Evet, şimdi şu tarafa geçelim. Şurada ne var? Kadjar, ikon paket, iki bin on altı model. iki bin on altıda var mıydı bunlar ya? Var mı? yüz on kilometrede. dokuz yüz doksan beş yazılmış Mehmet. Kadjar. Sen Clio'ya böyle bir şey yapabilirsin aslında. Bak cam tavanla. Evet. Şahin doksan sekiz emsal sistemlikte bir dört L P G'li.
Kilometre orijinal diyor ama yüz yetmiş beş bin.
iki yüz otuz bin T L yazılmış ama bayağı bir araba temiz duruyor değil mi?
Bayağı parlatılmış ya. Bir güneşle vuruyor şu anda. iki yüz otuz bin liraya Şahin. Şahin S.
Mikro.
Bunlar çok sevimli araba ya. Çok hoşuma gidiyor. Özellikle şu içlerin rengi bir açık renk ya böyle. Bak rengi de çok güzelmiş ya. altı yüz altmış beş bin dokuz yüz yazmış. O, on üç bin kilometre Mehmet.
Sıfır. Sıfır.
Nissan Micra iki bin on üç bir iki Street. Abi nasıl on üç bin kilometre oluyor vay be. Bir ara karşıya çekmiştik ya, Rami Otopazarı'nın bir ara vardı.
Doluydu.
Bir sürü Micra vardı. on bin kilometre, on iki bin kilometre.
Buralar doluydu.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Sizin araç mı?
Bizim abi.
Video çekiyordum da öyle.
Ne?
Kilometresi çok düşük ya, çok enteresan, çok ilgimi çekti.
Evet.
Bunlar şey mi öyle bayandan falan mı?
Bayağı.
altı
İstanbul Büyükşehir'de çalışıyor.
yüz altmış beş bin T L yazılmış, on üç bin kilometre. iki bin on üç model sıfır gibi araba ya. Rengi de güzel.
Evet.
Gelin bu Kartal Otopazarı'na gelin yakalayın arkadaşlar bu araçları. Bakın böyle otomatik vitesli. Hiç kullanılmamış mı?
Ankara.
Hobby Car abi. Hobby, Hobby Car. YouTube'da. Salı çarşamba yayınlarım inşallah. Evet, abinin e, izniyle beş yüz otuz iki altı yüz doksan üç yetmiş üç yirmi sekiz Nissan Micra'nın telefonu. E, kendisine ulaşırsınız. Bak abi, araç sahibi bu yanında abi. Arabana te-, kefilim diyor, güzel araba diyor.
Boyasız, hatası, tramersiz.
Zaten kilometresi düşük olunca
Tramer yok, boya yok, hata yok. Kesinlikle.
o kokusu temiz. Ya sıfır kokuyor. Abi hayırlı işler. Bol kazançlar.
Görüşürüz abim benim. Saygılar.
Evet, Polo ben buradayım diyor Mehmet'in dediği gibi. iki bin on iki doksan altı bin kilometre sekiz yüz on bin T L yazılmış Volkswagen Polo. Kırmızı da bayağı değil mi? Yaldır yaldır ateş ediyor ha. Evet, otopazarda farklı araçlar var. Ee, tabii bunları hepsi çekmemiz mümkün değil. Onun saatlerce burada kalmamız gerekiyor. Bir de video çok uzun olur. Malum biraz da e, sesim kısık. Fazla hani e, konuşmada rahatsız oluyorum şunun doğrusu.
Ben üç yüz dedim, o üç yüz elli yazmış.
Yani şunu görüyor musun? Ne kadar baksana renge bak. Ekran nasıl yansıyor bilmiyorum ama bak fiyatı alınmış. Muhtemelen yan tarafta bak ekspertiz yaptılar, kapara aldılar. Satılmış galiba, fiyatı alınmış. Tempra üç yüz elli bin lira. doksan dört Tempra. Yine üç yüz kırk beş bin liraya. Yani limitler maksimum aşağı limitler bunlar. üç yüz kırk beş bin liraya iki bin beş bir üç Hyundai Accent var. Admire. Evet, yine güzel bir arabada Honda Jazz bir üç Elegance iki bin on altı model. yüz otuz altı bin kilometrede sekiz yüz kırk bin lira yazılmış. Siyah. Bayağı da güzel duruyor. Yani araba tertemiz duruyor.
Honda Jazz. Şu Clio dikkatimi çekti. Bak şurada güzel e, elma şekeri renginde Clio sekiz yüz kırk beş bin lira yazılmış. Kazasız boyasız. iki bin yirmi model. bir beş diesel yüz on beş beygirlik. kırk dört bin kilometre. Kilometresi bayağı düşükmüş. sekiz yüz kırk beş bin yazılmış. Dizel full demiş. Muhtemelen ikon pakettir. Evet. Nissan Qashqai. iki bin on model yüz altmış beş bin kilometrede altı yüz altmış beş bin lira yazılmış. bir beş dizel.
Baba hoş geldin.
Qashqai.
Evet, döner var, tantuni var, ciğer var, buyurun. Hoş geldin abim.
Şöyle iç taraflara da ilerleyelim bakalım farklı arabalar neler var. Burada sembol var. Clio iki bin altı model yüz doksan yedi bin kilometrede. Kilometresi iyi yani. bir beş dizel. Dizel arabaya göre üç yüz altmış sekiz bin lira yazılmış. Juke nasıl?
Kurbağa gibi.
Aa şey de var orada.
Kurbağa.
yüz yirmi dört Murat yirmi dört görüyor musun?
Evet.
Şunlara bakalım bakın neymiş.
Bakalım orada ne varmış.
Nissan Juke. Bayağı da güzel yazılmış ha yazısı. İthanal yazılmış. bir altı ne Platinum mu ne yazıyor orada? iki bin on bir model otomatik vites seksen bin kilometrede.
Platin yazıyor.
Kilometresi güzel, düşük. yedi yüz seksen beş bin lira yazılmış. Hatasız burası otomatik vitesi Nissan Juke. Full araç demiş. Şu bakımlı Serçe doksan sekiz model iki yüz beş bin lira fiyat yazılmış. Süper. Bayağı da ilgilenmiş ama araba komple boyanmış, toparlanmış.
Rengi çok hoş.
Hmm. Aynen aynen böyle klasik araç gibi duruyor. doksan, pardon seksen sekizmiş ya, doksan sekiz dedik ya. seksen sekiz model. Ford'a bakalım Mehmet. Ford B-Max iki bin on iki model. yüz otuz altı bin beş yüz kilometrede altı yüz yirmi yedi bin lira yazmış. Orta direği olmayan, sürgülü kapıları olan oldukça geniş bir araç. Rengi de güzel. Evet, böyle farklı araçlar var. Aşağı yukarı dört yüz, beş yüz, altı yüz. Chevrolet dört yüz on bin lira yazılmış. Bak fiyatını gördüm. üç yüz yetmiş beş bin lira Doblo. Fiesta. İnsan baktıkça bakası geliyor değil mi fiyatlar böyle? He? dört yüz seksen beş bin lira. iki bin on lira. Ya dediğim gibi bunlarda
Şeye benziyor. Mezar taşı okumaya benziyor ha. Değil mi?
ya opsiyonlar <laughs> sen de yani.
Okuyorsun okuyorsun. Ya.
<laughs> Şimdi opsiyonlar var ya fiyatlarda. Şimdi arabanın mesela bakıyoruz şu arabaya, bunun cam tavanlısı olanı var. Ya fiyat fark ediyor ama biz şimdi normalde söylüyoruz ya, o zaman fiyatta yanılgı oluyor, hata oluyor. üç yüz doksan bin yazılmış. Peugeot üç yüz yedi.
Bak Getz var şu sağda. Bir ona bakalım.
Bir tane şunlar taksiden de meşhur değil mi? Albea'lar. bir üç. üç yüz on beş bin lira Albea. dört yüz beş bin lira klimalı demiş.
dört yüz beş.
iki bin dokuz model Dodge bir dört. iki yüz on bin kilometrede Hyundai Getz. beş yüz elli dokuz bin lira. Hemen ge-, geçti yanımızdan. Şimdi arabaya bakınca direkt modelden ziyade fiyatına bakıyorum. Ya artık öyle o, o hale odaklandık. Bak bunda fiyatı yok.
Bu sıra yeni doldu herhalde ya. Geldiğimizde yok.
Az önce, az önce yoktu değil mi? Ha, evet evet. Bunlar yeni. Bu arada araç girişi iki yüz elli lira arkadaşlar. Yani arabaya sokmak iki yüz elli lira buraya.
Megane iki.
altı yüz on bin lira fiyatıyla yüz bin kilometrede.
Kilometresi çok düşük ya.
Hmm.
yüz bin kilometre hiçbir şey ya.
Bak cam tavan da var. Dynamic Plus iki bin dört model. Full artı full demiş. altı yüz on bin lira.
Bunu mu alırsın? iki bin on beş model Clio mu alırsın?
Evet. Güzel soru. <laughs> Ya Clio, Clio daha şeyli, modelli.
iki bin on beş model.
Ama bu daha şeydir.
on bir yaş genç. Ama
Bu daha konforludur ama. Daha geniş hacimli.
yani.
A few minutes later.
Bu da bak her zaman görece-, göreceğiniz arabalardan değil. Bak bu da Kia Stonic sekiz yüz kırk sekiz bin liraya.
Sonic.
Ağır hasar kayıt demiş yalnız şanzımandan bak. O altta gördük onu bak. Şimdi bunu e, yazmasa abi hani hasar kayıtlı diye. Bu arabadan olanlar diyecek ki aa benim arabamın piyasası buymuş diyecek. Hani emsal gösterecek bunu ama bak şimdi sekiz yüz kırk sekiz bin lira. Belki de hasar kayıtsız olanları bin iki yüz bin üç yüz falandır, bilemiyorum fiyatını da.
Çubuk altında kalıyor bu.
iki bin yirmi model.
Bunlar hibrit oluyor bildiğim kadarıyla.
iki bin yirmi model bir sıfır turbo diyor. Evet. Sıfır jelatinler üzerindeymiş.
Yoksa da var ya, aynı şeyden yaparız ya.
altmış altı bin kilometrede.
Sıkıntı yok. Tam yoldaşın sevdiği iş.
Aa bak Volkswagen Beetle var. Senin bir ara ilgi alanına girmişti bunlar. Şöyle bakalım neymiş. Hadi bu mu Clio mu?
Bu güzel ya.
Ya.
Tabii.
iki yüz bin kilometrede iki bin on dört model sekiz yüz doksan bin lira yazılmış.
Full demir. iki bin on dört model.
bir altı dizel otomatik vitesi.
Cam tavanlı.
Cam tam otomatik.
Güzel.
Çok güzel araba. Çok tarz araba ya. Ben çok seviyorum arabayı. Senin arabanın üstüne üç yüz bin lira falan vermen gerekiyor. üç yüz elli bin lira falan vermen gerekiyor.
Evet.
Ha, efsane kasa üç yüz on beş bin lira bu arada.
Ama es geçmeyelim ya.
Hı? Hı.
Es geçmeyelim.
beş yüz yirmi bin lira Insignia var. Bu da iyiymiş fiyatı. iki bin on iki model Insignia. iki yüz seksen iki bin kilometre dizel. Otomatik vitesi dizel. beş yüz yirmi. Şimdi arabayı kıyaslarken şimdi Mehmet'in Clio'dan kıyaslıyoruz. <laughs> Mehmet'in Clio'su <laughs> pas alıyorsun arabayı.
Onun üzerine karlı mı zararlı mı?
Bak mesela beş yüz elli T L L P G'li altı yüz vitesi Auris. iki bin on model.
Güzel.
yüz otuz yedi bin kilometre. Kilometresi iyiymiş ya. yüz otuz yedi bin kilometre. beş yüz elli T L. Auris. Evet, dört yüz otuz sekiz bin lira Clio iki. Clio var pardon. iki bin on iki model. Evet arkadaşlar, bir otopazar gününün de sonuna gelmiş olduk. İlerleyen farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz e, abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.